Bu mesleği de babadan gelen bir meslek. Babamdan gördüğümüz kadarıyla devam ediyoruz. Çakı bıçak, kılıç imalatında uğraşıyoruz. Oğlan da öğreniyor. Yanımızda bu aralar okullarda tatil olunca hep yanımızda. Diğer zamanlarda da tatillerde falan da yardım ediyordu. Öğreniyor. Oğlan da öğreniyor. Devam ettirecek Allah'ın izniyle. Kılıçtan kılıca farklı oluyor. Mesela makastan veya kalın bir çelikten döverek yaptığımız bir kılıçlar bir hafta falan sürüyor. Ama paslanmaz çelik, hazır çelik olursa, paslanmaz olarak gelen çelikler, onun yapımı bir gün veya 2 gün sürüyor. Yapacak olduğun işe bağlı, üstündeki işleme bağlı, müşterinin isteğine bağlı. Müşteri gravür çalışması isteyebiliyor bazen, bazen sadece düz bir kılıç istiyor. Torunlara yadigar olarak istiyor. Bazen üstü İşlemeli kılıçlar istiyor. Kılıcın artık özelliklerine bağlı. Her kılıcın kendine göre bir özelliği var. Yapım aşaması var. Aksesuar olarak kullanılacak bir kılıç var. Veya bir de torunuma benim atalarımızdan görmüş olduğumuz kılıçlardan isterse o zaman çok uzun sürüyor. Bunun kabzeleri değişik oluyor. İcabında hazır flex ya da flex glass gibi malzemelerden yaptığımız kılıçların sapları uğraştırmıyor. Ama bunu bir koç boynuzundan ya da bir geyik boynuzundan yaparsak o haliyle uğraştırıyor. Bunların hepsi zaman meselesi. Zamanla olan şeyler. Burada yapılan kılıçlar dünyanın her yerine gidiyor. Genelde Türkiye geneli ağırlıklı ama Almanya'dan gelen, gelip giden Almanya'daki çalışanlar götürüyor. Dışarıdan istek oluyor, görüp şimdi internet dolayısıyla, internet olması sebebiyle her kişi, herkes görüyor. Benim Avrupa'dan da çok şeyim var, takipçim var. Onlar da takip ediyor. Onlar da kılıç istiyor. Zaman geliyor, onlara da kılıç bıçak gönderiyoruz yani. Bu bizim artık internet işi çok bir yerlere götürdü bu işleri. Dizilere de gönderiyoruz yani. Dizilere de kılıç yapıyoruz.
Mavi bir şey.
Bu işi biraz oldu, hani bir yıl falan oldu. Bir yıl kadardır yapıyorum. İlk kağıda çizimini yapıyorum, bıçağın şeklini çıkarıyorum. Sonra demire çizip her işlemini yapıp kendime bir bıçak yapabiliyorum. Ben de ilk başka bir yerde çalışarak öğrendim. Sonra babamın yanına geldim. Kendime yeni bir iş bularak, hani yeni uğraşlarla bir bıçak yapmaya çalışıyorum. Yapıyorum da. Benim yaşımdaki çocuklar falan da başladı şu an. Herkesin evinin bahçesinde atölye vardır yani.
Bak şey, tarih. Tarih kokuyor bak.
Şuralar buralardan
Mavi bir şey.
Kınık da iyisi demiş.